Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yorulduk gittik ama bu manzaraya değer. Yeni geldim. 15 dakika önce indim. Direkt buraya geldim. Çadırı buraya bir yere atacağım zaten. Gölün kenarına atacağım. Arkalara markalara atacağım böyle. Yarın sabah ise Kotor Kalesi'ne çıkacağız. Kotor Kalesi bak şurası. Tam tepesi. Şöyle yapacağız. Şöyle. Şöyle geleceğiz. Tak buradayız. Tak buradayız. Ondan sonra fotoğraflara ve videoya yansıyacak. Çok yoruldum ya. Acayip yoruldum. Karnımı doyuracağım. Ondan sonra yatar uyurum. Yarın sabah erken kalkacağım. 5-6 gibi. Şehri keşfedeceğim. Bir tane NATO gemisi var lan orada. Buradan görünmez belki ama sizden. Tam şurada. Akşama doğru daha da güzel oluyor. Şimdi çadırımı kurdum. Montenegro akşamlarını bir göreyim dedim. Tam çadırımı kurarken iki tane İtalyan çocuk geldi. Benden önce kurdular. Neyse tamam dedim, ben kuruyorum. Siz de benim çadıra göz kulak olun, ben bir şeyler yiyip geleceğim. Tamam dediler. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Büyük çantayı orada bıraktım. Gerçi içinde sadece kıyafetler var ama bir şey olmaz ya. Şimdi kaleye doğru giriyoruz. Böyle kamerayla konuşurken insanlar bana bakıyor ya, çıldırıyorum yemin ederim. Burada çok pizzacı var ya. Adım başı pizzacı abi. El yapımı dondurma ne lan? Maraş dondurma herhalde.
Burası da kapının bir diğer çıkışı. Yanılmıyorsam toplam 3 kapı var. Çıkılacak. <laughs> Abi çok komikler ya. Birbiriyle konuşmamışlar galiba. Herkes birbirine bakıyor. Neyse çocuklar işte. Güzeldi yani. Evet, utanç anıtı da burada. Ve üçüncü kapı da burası. Son kapısı da burası. Başka kapı yok. Araç trafiği kapalı. Kaleye girmek için sadece 3 kapı var. Ulan kalenin içini aydınlatmıyorlar, dışını aydınlatıyorlar. Burası herhalde pazar. Fast food ürünler satılıyor büyük ihtimalle. Taze meyveler. Akşamın Kotor Kalesi'nin içi böyleydi. Kotor kaleden ibaret zaten. Başka bir gezecek yeri sadece bir denize girersin. Onda da burada da plaj yok ama burayı çok denize sokacaklarını sanmıyorum. Günaydın. Size bugün kaldığım yeri göstereceğim şimdi. Kotor dağlarının eteklerinde 5 yıldızlı otelde yok böyle bir manzara. Kotor Kalesi manzaralı bir çadır.
Birazdan kahvaltı yapıp Kotor Kalesi'ne çıkacağız. Ama önce biraz daha uyuyayım. Yeni bir şehir, yeni bir gün. Kotor sabahından herkese günaydın. Şimdi güneşin olduğu bölgeye çıkacağız biraz sonra Kotor Kalesi'ne. Çok güzel manzaralar var. Harika bir yer. Gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Old Town bölgesine ineceğiz. O kadar mükemmel ki içerisi. Anlatamam yani. Ama biraz daha vakit geçsin de o zaman girerim. Kale şimdi kimse yok. Belki boş sokaklarda biraz tatsız olabilir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden kaleye çıkıyoruz. Şimdi Old Town'a geldik. Old Town'a giriş. Bir tanesi girişin bir tanesi şurası. Girişin bir tanesi şuradan. Ama biz ana kapıdan gireceğiz böyle tam göbekten. Biraz bayağı bir yolumuz var. Şuradan manzaraya bak. Hafif bir küçük bir manzaracık. Bayağı bir yolumuz var. Bayağı bir yorulacağız. Kimse yokken hemen çıkalım da. Rahat rahat gezeriz. Şurada bilet ofisi var. İnşallah çok geçirmezler. Kaleye giriş 8 euro. Ya çok fazla. Şimdi Montenegro'da da her şeyi paraya dökmüşler abi. Kaleye giriyorsun 8 euro. Bir sokak var, oraya girmek daha güzelmiş diye 3 euro. Tepeye çıkmak 2 euro. İyice bokunu çıkardılar ya. Ay. Kalenin sonuna kadar nasıl çıkacağız lan böyle? Lan daha biz ne kaleler gördük. Kotor'a benim ikinci gelişim bu arada bu. Pek bir şey değişmemiş açıkçası. Fiyatlar sadece değişmiş. Çok pahalılaşmış. Gerçi bizim Türk parasına vurduğundan çok pahalı geliyor ama bizim para da yersiz. Şu an kiliseye geldik.
Abi daha çok yolumuz var ya. Daha yarısında gibi bir şeyiz yani. Yarım saat demeyelim de bir 15 dakikadır yürüyorum. Şöyle bir manzara. Bu arada burada en çok turist Rus, Avusturyalı, bir de Türk var. Baksana. Ulan daha oraya çıkacağız. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yorulduk gittik ama bu manzaraya değer. Yoruluyorsun ama manzarayı görünce yorgunluk bir anda gidiyor. Şimdi zirveye geldik. Şimdi Montenegro'nun anlamı Monte da Negro da kara demek. Yani Montenegro karadağ. Eskiden burası Sırbistan'a bağlıydı. 2006 yılında referandumla ayrılmış bulunuyor. İşte manzara böyle. Kale böyle. Deniz şöyle. Burada da bizim şımaran Türklerimiz var.
Baret baret hep yerler. Çelik yelek. Şıngır şıngır gülüşüyor. Ama şeyi giymemiş daha, kask mask giymemiş. Kask yok kafada. Elle geçirmiş. Şey, döner şey gibi motor.
Şimdi evet, fotoğrafımızı çektik, videomuzu çektik, avımızı aldık, manzaraları gördük. Şimdi bir de bunun aşağı inmesi var. Yavaş yavaş böyle süzüle süzüle aşağı inelim. Böyle manzaraya doya doya. Yavaş yavaş. 8 euro verdik artık yavaş yavaş. Benim 8 euro verdiysem benim bu gece burada yatmam lazım yani, o derece. Çıktık.
Kapının girişi burası. Kapının girişinde iki tane top karşılıyor bizi. Hemen içeri giriyoruz. Girebilirsek. Şimdi bu arkamda gördüğünüz saat kulesi 17. yüzyılda yapılıyor. Altında da hemen utanç anıtı var. Eğer birini dolandırdıysanız, kandırdıysanız, eğer bir şeyler, utanç verici bir şeyler yaptıysanız sizi buraya oturtturuyorlar ve 24 saat geçirmenizi bekliyorlar. Hemen şurası. Utanç anıtı burası. 24 saat içinde zaten sizi herkes gördüğü için 24 saat sonra bırakıyorlar. Bak burada genelde evler hep balkonlu. Çünkü balkonlu ev buralarda zenginliği göstermek gibi bir işaretmiş yani. Şimdi buraya geldiğinizde Dubrovnik'e gittiyseniz ya da gitmediyseniz burayı Dubrovnik'le kıyaslayacaksınız. Neden? Çünkü bunlar her zaman Dubrovnik'le Kotor her zaman rekabet halindeymiş. Ve burada çok kedi var. Kediyi geçtim, bir de kedi müzesi bile var. Gelirseniz görürsünüz. Hadi. Kedi, mumyalanmış kediler. Kedi kalemleri. Kedilerle çekilmiş resimler. Kedi magnetleri. Şimdi içeride kedi mumyaları olduğu için pek girmek istemiyorum. Siz gelirseniz, girmek isterseniz gelirsiniz. Burada hemen bizi bir kilise daha karşılıyor. İtalyan tarzı bir kilise. 1902'de yapılan bir kilise.
Böyle küçük bir mozaik var. Altında da su akıyor. Kilisenin arka tarafında. Burada da bir ocak gibi bir şey var ama öyle çöp möp yakıyorlar. Şimdi her bir sokak ayrı ayrı şeylerle karşılaşıyorsun. Biliyorum, karşına ne çıkacak hiç bilmiyorsun. Bir kilise daha çıktı. İçine bir gireyim mi gireyim. Bir rahibin mezarı. Açık mezar. Böyle açık mezarlar Ukrayna'da çok var. Böyle Ukrayna'da tünelin altına giriyordun. Camla kaplı mezar var. Görüyorsun zaten içini. Şimdi hemen karşınıza şurada arkamdaki katedral çıkıyor karşınıza. Bu katedral 1166 yılında yapılıyor. Yalnız yapılıyor. Büyük bir deprem oluyor. Ondan sonra şu gördüğünüz sağ taraftaki yıkılıyor. Sadece burası kalıyor. Ondan sonra 2006'da burası aynı dizaynla tekrar inşa ediliyor. Hemen hemen bir fark yok gibi yapmışlar ama buradaki orijinal, buradaki yeni yapılan. Yani yeni dediğim 2016. Kalenin surlarına geldik şu an. İlk geldiğimde buraya çıkmamıştım ha. Daha yeni gördüm burayı. Buraya çıkıldığını daha yeni biliyorum. Burada geceleri bir balıklar oluyor. Hatta baksana şu balıklara. Hayvan gibi balıklar. Her yer balık, her yer balık. Bunun içi var ya, balık kaynıyor.
Surların arkasından yürümek de ayrı bir heyecan. Saat kulesi orada kaldı. Biz de buradayız. Şimdi Kotor Eskişehir, yani Old Town, yani Stari Grad, milattan önce 5000 yılında kurulduğu söyleniyor. 1971 yılından beri UNESCO Dünya Mirası koruma altında. Bu arada şehrin planlaması üstler yaşam evleri, altı dükkan. Üstler ev, altı dükkan genelde. Genelde her yerde öyle olur.
Oh, ich würde jetzt gerne reinspringen. Ich wäre jetzt gerne Ente.
Şimdi şu arkamda gördüğünüz Kampana Kulesi. Bunu yapan adam Bizans İmparatoru 1. Justinian. Şehri herhangi bir yağmalamadan korumak için yapmış bunu, duvarı. Bir şehrin daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.